Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte E Devlet'te yurtdışından erişime kapalıdır hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Eğer yurt dışından e, erişime kapalıdır hatası alıyorsanız bunları farklı e, şekilde çözebilirsiniz. Öncelikle yurt dışında yaşıyorsanız ve bu hatayı alıyorsanız Türkiye'ye tabanlı bir V P N deneyebilirsiniz. Yani V P N'le E-Devlet'e giriş yapıp bu V P N'le adresinizi yani konumunuzu Türkiye'de yaşıyormuş gibi gösterip bu hatadan kurtulabilirsiniz. Onun dışında Türkiye'de yaşıyorsanız ve bu hatayı alıyorsanız Türkiye'de kullanmış olduğunuz V P N ya da ağda büyük ihtimalle sizi yurt dışında yaşıyormuş gibi gösteriyor. Bundan e, yani kurtularak V P N'i bu şekilde kapatarak e, bu hatadan da kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.